Kaç yılında kapandı orası?
Orası mı? Buraya açılışı onun. Ha, sana söyleyeyim sana. İlk Almanya'ya gidelim. Okulun ha, şeyde.
Gelmedi abi. Ya sen bizim arabaya git. Araba anahtarı.
Amerikan malı 1900 tarih 1900'de açılmış fabrika 1910 civarında mı ne kapanmış. Amerikan malı ilk çıkan telefonlardan avizeli sistem, ahşap telefon. Yani o zaman tabii ki plastik plastik yok. Kırlangıç geçme. Genelde mesela ahşabı yapıştırırken kırlangıç geçme diye bir sistem vardır. Onu kullanarak yapılmış çok eski bir telefon. Nadir tabii. Yani öyle zaten antikanın yani çoğu nadir. Yani belli bir fiyatı yoktur. Belli bir bedeli yoktur. Genelde yurt dışından daha çok ürün geliyor. Çünkü bizim kültürümüzde yani telefondur, işte hesap makinesidir, mekanik yani pek azız yani o konuda. Biz devamlı Türkler olarak çiftçilik yapmışız, hayvancılık yapmışız. Bizim antikamız az. Şaşırıyor tabii yani. Şimdi mesela bizde şudur. Mesela gelir der ki aa bu benim babamda da vardı. Buna diyemez. <laughs> Çünkü 1900 yılının yani nadir, çok nadir yani o telefon için yani bulmak, görmek çok zor. Yani şu an teknoloji çağındayız. Telefon herkesin cebinde var. Çocuklarım, benim çocuklarımda da var. Ama bu telefonun atası yani daha ötesi yok yani öyle söyleyeyim. Telefon.
Ha, telefon.
İlk çıkan telefon.
Tabii tabii. Vay be.